Kahli, tanrılardan intikam almak için dünyayı geziyordu. Yavaş yavaş bütün inananları yeniyor, ruhlarını oburca midesine indiriyordu. Kahli'nin ele geçirdiği ruhlar ona hizmet etmek zorundaydı. Yüzyıllar boyunca Kahli esirlerinden birisini seçip onları yaşayan akrabalarını veya aşıklarını bulmaları için gönderiyordu. Bulduğunda ise onları kendisine esir yapıyordu. Kahli'nin kurbanları sadece savunmasız ölümlerden ibaret değildi. Öfkeli tanrılar ve itibarlı savaşçılar da ona yenik düşenler arasındaydı. Şimdi Kahli'nin beceri listesine bir göz atalım. Sonsuz mesuliyet yeteneğiyle Kahli, işaretlenen noktada çember biçiminde bir alan oluşturarak alanın içerisinde bulunan rakiplerinin güçlerini emer ve kendi büyü saldırısını ve hareket hızını arttırır. Ayrıca rakiplerinin hareket hızları alanın içindeyken bir hayli düşer. Bir diğer yeteneği olan Ruhani ile Kahli, kendi etrafında bir büyüsel küre oluşturarak hayaletlerin gücünü emer ve bu şekilde büyü saldırısını ve hareket hızını arttırır. Son olarak nihai yeteneği olan kindarlık ile Kahli, menziline giren tüm rakipleri de hızlı bir şekilde tarayarak onlara ciddi büyü hasarı verir ve hareket hızlarının düşmesine neden olur. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.